Merhaba arkadaşlar. Bugün Rec Room'da FNAF 1 oynayacağız. Her şey zaten Bonnie Chica falan zaten. Bu oyunu ben çok seviyorum. Hemen başlayalım birinci night'ı. Size belki üçüncü night'ı da sonraki videosunda göstereyim. Birinci night Bonnie, Freddy, Foxy, Bonnie, Chica açık olsun mu ki? Zaten bu night'ta Foxy belki gelir. Neyse, start. Infinite power değil. Gel. <laughs> Arkadaşlar, ben bu oyunu o kadar seviyorum ki. Bunu Roblox'ta bile seviyorum. Bakalım. Böyle oyunda kamera var. Bayağı şey yapıyor insanın yapıyor. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi buradan gitme yerine şunu basıyoruz arkadaşlar. Bildiğin adam geldiyse bildiğin buna basıp şuna basıyorsunuz yani. Valla. Bu oyun çok kaliteli ama azıcık kaliteli. Kaliteli birazcık kalitesiz olabilir ya da kaliteli bir oyun. Valla ben bu oyunu arkadaşlar çok seviyorum. Ben bu oyunu bitirelim arkadaşlar. Benim burada normalde Freddy'yi en sevdiğim kişilerde oyun. <laughs> Çok komik. Ay. Chica gitmiş mi? Hiç böyle arkadaşlar birinci night'ta korktum. <laughs> Çok korkunç değil. Aa. 20 paraya mı alıyoruz arkadaş? Daha bir ama oldu, 1-1. İnşallah Foxy gelmezdir. Arkadaşlar, şurası neden kapalı ki? Alt. Orası kitchen ama he, orada başka birisi var. Ona kapalıdır. Zaten arkadaşlar orada gözüktüğünde zaten hemen bakıyorsunuz gidiyor. Kapıyı kapatıyorsunuz, bildiğin adam gidiyor gidiyor. Çok güzel, çok seviyorum. <laughs> Kamera. Kameralar. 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 Kameralar bildiğin. Dokunarak da kapatabiliyor. Power'ın bir tanesi direkt öldürür arkadaşlar. Şu anda ay! Çok güzel gidiyor. Arkadaşlar. Valla bu orada bir şey mi vardı arkadaşlar? Arkadaşlar valla bu oyun yapmam çok Ah! Bonnie mi o? <laughs> Bonnie. Bonnie. Gitsem mi? Bonnie. Bir saate şu bildiğin gelmiyor ya. He. Geldi. Bir tek o geldi. He, sen hep geliyor ya. Bari şu telefon çalsaydı. <laughs> Tak. Gelmiş Bonnie bize kapıda duruyor. Nine geçemeyecek miyiz? 49 şans kaldı. Hayır, daha az bunu.
Korkuyorum arkadaşlar, vallahi korkuyorum. Bu oyun bir korku oyunu. Bir de korku oyunu çekip duruyorum. Ama sevilirse yani Sonic Loading'i de çekeceğim ya. Zaten çok izlenmesi benim için en sevdiğim oyun varsa onu gösteririm arkadaşlar. O yüzden abone olun. İnşallah Bonnie bizi yapmazdır. Freddy'nin gülüşünden ne yapalım ya? Aynen burada Bonnie. Bir daha bakalım. Bir daha bakalım arkadaşlar. Hala orada. Bonnie açmayacaksın kapıyı. Gitsene. Açarsam zaten direkt. Yok. Yeah. Ama yine yandık arkadaşlar, yandık. Geldi şarkı söylüyor. Hayır. Hayır, istemiyorum Freddy. Lütfen. Bonnie gitsene. 13 nerede? Bonnie gibi. Yandık. Enerji bittiğinde Bonnie öldürecek. Bonnie gitti. Gitmiş.
Hayır. Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar. Hayır yapma Freddy, yapma. Yapma. Yapma lütfen. Yes! Yes! Arkadaşlar altam oldu. Adam oldu. Evet. Sıralamada var mıyım? Arkadaşlar sıralamada olmak için vallahi çok kasmalısınız. S19. Bakalım. S19 wins 16 falan mı? Nasıl? Ben yapamam arkadaşlar. Vallahi dokunmak şuna sonraki videoda isterseniz Sonic olur ya da bu FNAF oyunundan şunu yaparım ya da şunu yani. Normalde bu oyun yapılan Repack Kid Raps yapmış yani. Fazla da resim yapamazdım. Evet arkadaşlar, burada video bitecektir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu FNAF ve FNAF oyunları vallahi bizi çok şaşırtıyor. Ama gene çekmemi isterseniz gene çekerim. O yüzden hepinizi seviyorum ve abone olmanızı istiyorum. Bay bay.